Evet, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Unkapanı'ndayız. Uzun zamandır satılmış ustamızın balıklarını görmüyorduk. Şöyle görelim. Maşallah.
Ustacığım.
Maşallah. İri istavritler ve bolca çinekop. Satılmış abi. Burada benim tahminim yetmiş tane vardır.
Var. Rahat var.
Fazla var.
Rahat rahat. yetmiş tane var. Bir kovada istavrit var.
seksen, seksen tane var. Bir de iri istavritler var.
Evet.
Yani benim bir taneme on tane atmışım. Bundan sonra sen on tane, yüz tane yakaladın mı ben bileyim ki on tane yakalamışım. Bir de burada var profesör var. Sardalya profesörü.
Profesör orada zaten.
Ustacığım, sizden haberler nedir?
Balık profesörü.
Süper. Sigara bitmiş. Al al. Var benim.
Balık profesörü burada.
Usta ya, profesör.
Çek kovaları, çek kovaları, göster kovaları.
Hani kova? Kova, kovanın, kovanda bir kapağı delik, başka bir şey yok. Oo maşallah doluymuş. O kadar dolu ki kova gözükmüyor tam. Kolay gelsin, rast gelsin. Sen satılmış ağayı da sollamışsın ya.
Evet.
Gördüğünüz gibi hemen hemen gündüz de o şekilde bir kova istavrit almıştık. Ufaklar vardı. Şu şekilde bu kovayı da gördüğünüz gibi beyaz kovayı. Akşam da aldım sekiz parça. Fazla bir şey almadım. İstavritler ara ara irileri geliyor. Çinekoplar da bayağı var. Bu şekilde gündüz bayağı çaparı yaptı. Akşam ise seyrekti. Hemen hemen diğer günler gibi iki üç haftadır aynı. Değişen bir şey yok. Kolay gelsin. Herkese rast gelsin diyoruz. Selamünaleyküm diyoruz. Abone olalım, izleyelim, takip edelim. Seviniriz. Gördüğünüz gibi yine full baştan başa sağlı sollu her taraf kalabalık ve yoğun. İyi akşamlar.